Minecraft ama her eşya craftladığımda eşya katlanarak artıyor ve bu sayede bir süre sonra eşya craftladığımda yüzlerce o eşyadan oluyor ve bu videoda bu şekilde çok güçlenip ejderhayı öldürmeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalımı izleyenlerin %95'i kanala abone değil ve 10.000 abone olmamıza cidden çok az kaldı. O yüzden abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hadi videoya geçelim. Ve yine merhaba, hoş geldiniz. Şimdi yine her zamanki gibi başlayacağım. Bu video... Aa, tavuk eti mi? Ne alaka? Tamam, şimdi 5 tane odunumuz var ve ben bu odunu normal tahtaya çevirdiğimde bana çok daha fazla verecek. Mesela şu an 4 tane vermesi gerekiyor ama bana 8 tane verdi. Şu an 4 tane vermesi gerekiyor ama bana 12 tane verdi. Her seferinde katlanarak artıyor ve hepsini envanterime alırsam benim toplam 44 tane tahtam olacak. Ve bu çok fazla. Normalde daha az vermesi gerekiyordu. Şimdi bu tahtadan bir crafting table yapacağım ama 5 tane crafting table'ımız oldu çünkü eşyalarımız katlanarak artıyor. Mesela bir tane tahta kazma yapacağım ve bana çok fazla tahta kazma verecek. 7 tane tahta kazma verdi. Şimdi buradan birazcık taş kazıp hemen taş evine geçmek istiyorum. Bu videoda yapmayı planladığım birkaç hedef var. Onları da deneyeceğim. Tamam, şimdi taş aletler yapabilirim. Bir tane balta yapıyorum ve bana çok fazla balta verecek. 8 tane balta verdi. Şimdi kazma yapacağım. Bana 9 tane kazma verecek. Ve her seferinde bu şekilde katlanarak artacak. Ama bu bize ileride çok sorunlar çıkarabilir. Çünkü yüzlerce belki de binlerce eşya verecek. Bir tane de kürek yapalım. Belki lazım olur. Ve şu an 10 tane küreğim var. Evet, çok iyiyiz. Şimdi birazcık benim yemek toplamam lazım. Ondan sonra hemen madene girmek istiyorum. Merhaba. Sana da merhaba ve sana da merhaba. Şuradan bir tane çakıl alalım. Şimdi bir tane maden bulmam gerekiyor benim. Tamam, buradan girebiliriz. Güzel, kömür de bulduk. Şimdi şöyle bir taktik geliştirdim ben. Bizim 6 tane kömürümüz var. Biraz daha lazım. Tamam, 9 tane kömürümüz var. Bunların hepsini birleştirirsek bir tane kömür bloğu yapacağız ve bize bir tane vermeyecek biliyorsunuz ki. Tam 11 tane kömür bloğumuz var ve bunu normal kömüre dönüştürdüğümde 3 stack'ten fazla kömürümüz var galiba, anlamadım. Ve bu şekilde sınırsız kömür yapabiliriz. Yani bu kadar kömür zaten bize yeterli, o yüzden daha fazla yapmayacağım. Ve maden düşündüğüm kadar da büyük değilmiş. Olsun, başka maden buluruz. Tamam, burada bir tane daha maden giriş var ve demir bulduk. 9 tane demir bulabilirsek eğer ki sınırsız demirimiz olacak. O yüzden demir bulmaya devam edeceğim. 7 tane demirimiz oldu. Bizim 2 tane daha demire ihtiyacımız var. Burada lava pit var. Burayı unutmayalım. Koordinatını alacağım. Tamam, buranın koordinatını kaydettim. Daha sonrasında buradan Nether'a gideceğiz çünkü. Tamam, bir tane daha maden bulabildim. Tamam, demir bulduk. Çok güzel. Şimdi 8 ve 9 tane demirimiz olacak. Tam yetiyor. Şimdi bunları pişirmem gerekiyor ama onun için bir fırın yapmam lazım. Bunlar pişene kadar ben de bir tane çakmak taşı çıkarmaya deneyeceğim.
Tamam, çıkardık. Bu arada arkadaşlar ben size hiçbir videoda bunu söylemedim ama benim bir Discord sunucum var ve Discord sunucumda çok az kişi var, yani benim YouTube kanalımdan gelenler. O yüzden Discord sunucuma açıklamalar kısmından katılabilirsiniz ve ben 7/24 Discord'da takılıyorum. O yüzden benimle oyun oynayabilir veya sohbet edebiliriz. Discord sunucuma herkesi beklerim. Yani etkinlikler vesaire olduğunda da oradan duyuracağım zaten bir videoda bir ihtiyaç olduğunda vesaire oyuncuya. O yüzden Discord sunucuma katılmayı lütfen unutmayın. Tamam, 9 tane demirim oldu. Şimdi bu demirleri bir demir bloğu yaptığımda bana çok fazla demir bloğu verecek ve 13 tane demir bloğumuz var. Sadece izleyin. Evet, bayağı bir şu an demirim var. Evet, demir sorunumuz artık yok. Bu çok iyi. Hemen bir demir set yapalım. Ve 15 tane şeyi veriyor. <laughs> Hayır, yani bize ileride çok zorluk çıkartabilir. 16 tane demir pantolon. Artanları da atalım çünkü bu kadara ihtiyacımız yok. Şu yemeklerimi de hemen pişirmek istiyorum. Onları da ben burada pişireyim. O sırada bir madene bakalım. Diğer demir aletleri yapmayı unuttuk. Bir kazma, balta vesaire yapacağım. Çakmak ve kova da yapacağım hemen. 23 tane kova yaptı. Aslında ben bu kadar kova yapmak istemiyordum. Neyse, şuradan bir su alalım. Evet, geri kalan kovaları atabilirim çünkü ihtiyacım yok. Oha, bunlar ne? Yavru sürüler. Oha, bu kadar gelmesini hiç beklemiyordum. Sen de gel. Evet, hepsini yendim. O yüzden videoyu beğenebilirsiniz artık. Madende sanırım daha fazla bir şey yok. Aklıma bir şey geldi. Biz elmas bulursak sınırsız elmasımız da olacak. Yani 9 tane elmas bulmam gerekiyor onun için ama bence niye yapamayalım ki yani? O yüzden ben elmas bulmaya gidiyorum. Hadi gidelim. Bu arada şu creeper'lardan barut almayı deneyeceğim. Sınırsız TNT yapabiliriz. Ama öldü. Neyse. Şimdi ben madenden şerit madenciliği yaparak gideceğim diyecektim ama bir tane daha maden bulduk. Ben kalkan yapmayı unutmuşum. Hemen bir kalkan yapacağım. Evet, bu kadar kalkana ihtiyacım yoktu. O yüzden geri kalanları atalım. Ve bayağı büyük bir madene geldik. Creeper'ları öldüreceğim ve barut bizim için önemli. Videonun ileriki dakikalarında neden önemli olduğunu anlayacaksınız. Burada bir mineshaft var. Galiba ismi mineshaft'ti yanlış bilmiyorsam. Aa tamam, burada ipler var ama onları kılıçla kırmam gerekiyor. Tamam, şu ipleri alalım. Hemen kendime bir yay yapacağım. Benim elmas bulmam gerekiyor hem de çok fazla. Madenin büyük kısmına geldim. Burada illaki elmas vardır ya. Benim bu arada normal bir bloğa da ihtiyacım var. Onun için ben bir tane demir blok yapacağım ve bana bir sürü demir verecek. Yani demir blok verecek. Evet, 27 tane verdi. Daha fazla yapalım. Ve bir sürü demirimiz var. Tamam. Evet, hiçbir yerde elmas yok sanırım. Lütfen patlama barutuna ihtiyacım var. Evet, barut çıkmadı. Elmas mı? Çok iyi, tamam. Hem de birkaç tane. O elmasları oradan alabilir miyim? 1, 2, 3 ve 4. Tamam, iyi. Yine hiç yoktan iyidir. Bizim 5 tane daha elmasa ihtiyacımız var. Şuradan altın da alalım. Sınırsız altın yapabiliriz. Şansa bak, sadece 8 tane çıktı. Bir tane daha olsaydı altın blok yapabilirdik. Neyse, sanırım elması ben bulamayacağım. O yüzden normal şerit madenciliği yapacağım elmas bulma taktiğiyle. Şimdi tek bloğa gireceğim bu şekilde ve Buradan elmas bulmayı deneyeceğim. Tek bloktan bulmak çok daha hızlı oluyor çünkü. Aa, altın bulduk. Çok iyi. Artık 9 tane altınımız var. O zaman altın blok yapabiliriz. Aa, şimdi aklıma geldi. Altın elma yapabiliriz. Bu zaten benim yapma hedeflerimde vardı. Video başında düşündüm. 9 tane altınımız olsun. Ondan sonra altın elma yapmayı deneyeceğim. Bir tane elma bulmam gerekiyor ama. Tamam, 9 tane altınımız pişti. Hemen bir altın blok yapacağım ve bana bir sürü altın blok verecek. Ve 31 tane altın bloğumuz var. Evet, bu bize fazlasıyla yeter. Tamam, şimdi tek yapmam gereken bir elmas bulmak. Aa, çakıl bulduk, çok iyi. Tamam, şimdi bundan benim bir tane çakmak taşı çıkarmam lazım. Tamam, çıkardım. Tamam, şimdi bir tane ok yapacağım. Ve bir tane yaptığımda bana bir sürü verecek. Evet, bayağı bir okumuz var. Bu çok iyi. Şimdi elmas bulmaya devam edebiliriz. Aha, tamam, çok iyi bulduk. Ve bayağı bir elmas var. Oha. Oha. Bu kadar elmas tekte çıkıyor muymuş ya? 10 tane elmasımız var. Çok iyi. Şimdi bir tane elmas blok yapacağım ve bir sürü bize elmas blok verecek. Tam 34 tane elmas blok verdi. Ve bunları bu şekilde elmasa çevirirsem, evet. Yani envanterimde yer yok artık. Tamam, bir sürü elmasımız. <laughs> Oha, şu an çok iyi. Şuna bakın, aslında daha yani bu kadar elması ne yapacağım ben? Envanterim çok dolu. Bir saniye, şuradan uzaklaşmak istiyorum. Bu kadar elmas bize yeter. Hatta yukarı çıkalım. Orada ben elmas eşyaları vesaire yapacağım. Aa, yağmur yağıyor. Yağmurun geçmesi için hemen bir uyuyacağım. Ve günaydın. Yağmur, gider misin artık? Tamam, yağmur da gitti. Şimdi bizim bir tane elma bulmamız lazım. Elma da bulduktan sonra altın elma da yapacağım. Elma bulabilmek için hemen bir çapa yapmak istiyorum şöyle. Bir tane çapa yapacağım ama bir sürü çapa verecek. Tamam, 39 tane çapa yaptım. Bir tane yapmadım. Şimdi hemen bir elma bulalım. Bu arada aklıma gelmişken şuradan kum da alalım. Çünkü TNT yapacağız. Çok fazla almama gerek yok. Bu kadar yeter büyük ihtimalle. Tamam, sonunda bir tane elma çıkarabildim. Şimdi bir tane altın elma yapacağım ve bir sürü altın elma verecek bize. Şu gereksiz eşyalardan bir kurtulalım ilk önce. Evet, sadece bir tane altın yaptım ve bana 3 stack altın verdi. Şimdi bir tane altın elma yapıyorum sadece. İzleyin. Bir saniye. Altın elma böyle yapılmıyor mu? Bug'a girmiş. Tamam, bir tane altın elma yapıyorum ve 41 tane verdi. Evet, bize bu kadar fazlasıyla yeter zaten oyun boyunca herhalde. Şimdi o kadar elmas bulduk. Hemen bir elmas set vesaire bir şeyler yapalım. Bir tane göğüslük yapacağım ve bana <laughs> 42 tane göğüslük verdi. Bir tane pantolon yapacağım. 43 tane pantolon. Altın bir tane bot yapacağım. Nether'da kolay olsun diye lootlamamız. Şu şekilde setimizi giyelim ve evet, artık Nether'a gitmeye bence hazırız. Aa, TNT yapacaktık. Onu da hemen yapalım. Bir tane TNT 46 tane yaptı. Evet, çok iyi. Şimdi bir tane, hatta bir tane değil, bir sürü elmas blok yapacağım bu şekilde. Evet, bir sürü elmas blok yaptım. Şu an bayağı katladık her şeyi. Yani şu an bir tane eşya ürettiğimde bana stacklerce veriyor. Şimdi hemen bir envanter düzeni yapıp Nether'a gitmeye hazırlanabilirim. Tamam, şöyle bir envanter düzeni yaptım. Artık Nether'a gidebiliriz. Hatırlıyorsunuz ki videonun önceki kısımlarında bir tane lav havuzu bulmuştum. Şimdi koordinatını kaydettiğim yere ilerleyeceğim. Şurada olması gerekiyor. İyi ki de koordinatını kaydetmişim. Şimdi buraya benim bir tane portal inşa etmem lazım.
Tamam, portalı inşa ettim. Şimdi çakmağımızı yakıp hemen gidelim. Ve go. Merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi bizim bir fortress bulmamız gerekiyor. Merhaba dostum. Ne haber? Ya da şöyle yapalım. Bence Fortress'a gitmeden önce bir netherite set olalım. Onun için netherite bulmam gerekiyor tabii ki. Netherite seviyesine inip TNT ile netherite arayacağım. Tamam, netherite leveline geldim. Şimdi TNT koyacağım buraya. Ve o TNT'yi patlatacağım. Hadi geçmiş olsun. Tamam, şimdi bir sürü TNT koyacağım. Aa, bu arada çok TNT'miz yokmuş. Keşke daha fazla yapsaydım ama bence yine de buluruz ya bu kadar TNT ile. Çok da aşağı doğru inmeyelim. Hatta şöyle bir taktik yapacağım. 6 blok arayla TNT koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çok olur. 5 yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları patlatacağım şimdi. Aa, Netherite. Çok iyi. Hem de 2 tane. Hemen alalım. Bence gayet erken bulduk bu arada. 1 ve... Tamam, 2 tane Netherite çıktı. Ama bizim daha fazla Netherite'e ihtiyacımız var. Bizim tam olarak 4 tane Netherite bulmamız lazım galiba. Bir tane Netherite külçesi yapabilmemiz için. Onun için aramaya devam edelim. O taktiği bir daha yapacağım. Bence yine çıkar. Tamam, TNT'yi koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya bir tane. 5. Buraya da bir tane koydum. Hadi patlatalım. Evet, bu diğerini etkilemedi. O yüzden bunu elle patlatacağım. Galiba biraz uzağa koymuşum. O yüzden elle patlatacağız mecbur. Tamam, çıkmadı. Olsun. Biz yine de devam edelim. Ve yine çıkmadı. Tamam, o zaman şuradan devam edelim. Bir sürü TNT koydum. Umarım artık çıkar. Ve evet, yine çıkmadı. Çok garip. Biraz şanssızız. Lan dur. Evet, burada lav olduğunu unutmuşum. Ve patlatıyorum. Aha, evet, çok yakında çıktı direkt. Şunları da patlatayım, içimde kalmasın. Tamam, artık TNT'leri alabilirim. Tamam, buradan çıkmadı ama olsun. 2 tane burada bulduk. Bir tane de bulabilirdik. Bence yine şanslıyız. Evet, artık 4 tane netherite şeyimiz var. Şimdi bir tane crafting table yapacağım. 58 tane crafting table yaptım ama olsun. Şimdi bir tane demirci masası yapmamız gerekiyor bizim. Tamam, şimdi bir tane demirci masası yapacağım. Bir tane değil, 59 tane yapacağım. Tamam, şimdi bir tane netherite külçe yapıyorum. Hazır mısınız? Aa, bir dakika, bunu ilk önce ısıtmamız gerekiyor. Pardon, çok pardon. Tamam, 4 tane netherite hurdası yaptım. Şimdi bunları bu şekilde koyarak bir tane netherite külçesi yaptım. Bir tane değil, 61 tane yaptım. Şimdi büyüye hazır mısınız arkadaşlar?
Evet, bir sürü bloğumuz var Netherite'dan. Şimdi eşyalarımı demirci masasından Netherite'e çevireceğim. Ve bir envanter düzeni yapacağım. Burayı hemen keseyim sizin için. Şimdi setimi Netherite'e çevirmem lazım. Tamam, Netherite set de olduk. Ayakkabımız yok. Hatta ayakkabıyı da yapalım ya. Ben piglinlerden mi korkacağım? Ve Netherite seti de arkadaşlar. Envanter düzeni yapıp artık oyunu bitirmeye gidebilirim bence. Tamam, kendime bu şekilde bir envanter düzeni yaptım. Artık yukarı çıkabilirim. Lan bana saldırıyor hepsi. Şuna bak. Bence altın eşya yapmalıydık ama neyse. Sorun değil, saldırsınlar. Zaten çok güçlüyüz. Aa, burada kale varmış. Ne? Aşırı şanslıyız. Ne kadar çok yaratık bize saldırıyor şu an. Bir dakika, bir dakika. Ben bunları öldürmeyeyim. Altın vereyim onlara. Gaz sen de bir dur ya. Tamam Piglin gel gel bana vurma. Sana altın vereceğim. Tamam, bunlara bu şekilde altın vereceğim. Bana bir Ender Pearl verseler yetiyor zaten. Bir tane Ender Pearl vermeleri yeter. Aa, obsidian verdiler. Bunlara tüm altınlarımı atacağım. Tamam, yeteri kadar eşya aldım. Artık gidebiliriz. Vermeye de devam ediyorlar. Şimdi bizim birazcık Blaze Rod'a ihtiyacımız var. Onun için yukarı çıkıyorum. Merhaba kale. Tamam, geldik. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Tamam, bir tane Blaze Rod aldım. Bu kadarı bize yeterli. Artık gidebiliriz. <laughs> Evet. Anlamayanlar için zaten bunu ben craft ettiğimde bana 127 tane hatta daha fazla verecek. Yani daha fazla toplamama gerek yok o yüzden. Bunu Ender Pearl'le birleştirdiğimde de bana 72 tane Ender gözü verdi, evet. Yani bize bu kadar bence yeterli olur. Geri kalan Pearl'leri de kullanırız hatta giderken. Şimdi bir tane portal yapıp artık ejderhayı öldürmeye gidebiliriz. Hadi gidelim. Ejderha beni bekle, geliyorum. Şuradan ilk gözümüzü atalım ve buradan devam. Zaten sınırsız Ender gözümüz olduğu için istediğim kadar Ender gözü atabilirim fazlasıyla. Pearl ata ata bulalım. Ve kıyının sonuna geldik. Burada bir göz daha atalım. Tamam, buradan ilerleyeceğiz. Aa, şurada Yunus var zaten. Bu Yunuslarla bence çok hızlıca gideriz. Ama Yunuslar beni görmezden gelmiyor. Tamam. Hadi gidelim. Evet, Yunuslar beni terk etti. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Yüzerek gideceğim o yüzden. İlerlemeye devam. Burada bir tane daha göz atacağım ve buradan yine ilerleyeceğim. Hadi go. Ve son Ender Pearl'ümü de atıyorum. Ender Pearl'üm bitti artık. Yürüyerek ilerlemek zorundayım.
Aha, arkamı gösterdi. Tamam. Çok yaklaştık. Burada bir yerde olması lazım o zaman. Evet, çok iyi. Artık ejderhayı öldürebiliriz. Tek yapmam gereken aşağı kazmak. Ve merhaba. Portal neredesin? Merhaba Creeper'lar. Ve portal odası. Ufaklık rahat dur. Sandığın içine de bir şeyler bıraktım. Ölürüz falan, en azından orada kalsın. Artık gidebiliriz. Ve beni bekle ejderha. Merhaba. Benim yayım nerede ya? Yayımı ver bana. Bu bir. Bu iki. Ejderha ne kadar fazla nefes atıyor bana, baksanıza. Oha. Yeter artık. Spamlıyor bildiğin. Tamam, artık hemen yapabilirim.
Yes!
Tamam, şu kafesleri de kıracağım hemen. Son bir tane kaldı. Tamam, sadece ortaya gelmesini beklemeliyim ve geldi. Evet, evet, evet. Oha. Yes. Tamam. İki tane Ender Pearl çıktı, çok iyi. Ejderha dur, daha yeni başlıyoruz. Enderman'lerin intikamını senden alacağım. Hadi gel, hadi. Madem erkeksin gel. Tamam, çok az canı kaldı. Yani yaraladık en azından. Oha! Nasıl ittirdi? Oha! Hadi, hadi. Çok az kaldı. Hayır. Neyse, sorun değil. Yine ortaya geliyor. Canını susamış galiba. Ve GG. Evet, kolaydı.